Gıda krizini, gıda sisteminin işleyişinin sonucu olarak ortaya çıkan bir dizi sorun olarak tanımladığımızda pandeminin sorunları derinleştiren bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz aslında. Çünkü hükümetin pandemi yönetimi olarak yaptığı tek şey tarım, gıda ve tarım alanında şirketleri korumak oldu. Bu da hem tüketiciye hem de üreticiye yönelik gıda krizine ilişkin çeşitli sorunları derinleştirdi aslında. Örneğin tüketici açısından baktığımızda yeterli gıdaya erişememe ve açlıkta artış olduğunu görüyoruz. 16 Ekim Dünya Gıda Günü'nde Gıda, Kimya ve Ziraat Mühendisleri Odaları bir basın açıklaması yapmışlardı. Bu açıklamada paylaştıkları verilere göre Türkiye'de vatandaşların %22'si yeterli gıdaya ulaşamıyor. %8,5'i de açlık sınırında yaşıyor. Basın açıklamasında buna sebep olan koşullar arasında iklim krizi, doğal kaynakların kirlenmesi ve gaspı, endüstriyel tarım uygulamaları gibi gıda krizine ilişkin politikalara dikkat çekmişlerdi. Bu veriler aslında bize şunu gösteriyor. Bugün pandemiyle büyüyen ekonomik sorunlarla birlikte vatandaşın kuru ekmeğe muhtaç hale gelmesi, filanca yerdeki maden şirketine sağlanan imtiyazlardan ayrı düşünemeyeceğimizi gösteriyor. Hükümetin tarım alanlarını hedef alan ve şirketleri güçlendiren her türlü adımı vatandaşın gıdaya erişimini etkiliyor. Çiftçinin toprağa erişememesi, üretim yapacağı toprağın gasp edilmesi, acele kamulaştırma gibi talan politikalarıyla topraklara el konulması gıda üreticisini ve üretimini zayıflatıyor. Dünya çapındaki bir sağlık krizini yaşıyoruz aslında ve bu böyle bir dönemde yapılması gereken tüm bunları durdurmak olmalıydı. Ama Türkiye'de hiç de hız kesmeden sürdüğünü görüyoruz. Bugün memlekette köylünün direnmediği bölge kalmadı diyebiliriz. Her yerde bir maden projesine, elektrik santraline veya başka türlü bir yağmaya bir direniş var. Kaz Dağları'nda, Salihli'de, Konya'da, Dersim'de, Ordu'da köylüler yağmaya karşı direniyorlar. Üstelik pandemi döneminde yani ilk başlarda, kısıtlamalar ilk başladığında hatırlarsanız çiftçi tarlasına gidememişti. Ürününü pazara ulaştıramamıştı. Bugün de salgının artık 9. ayında bu tür sorunları çözmek yerine, buna yönelik üretim planlaması yapmak yerine, vatandaşa yansıyan zam gibi sorunları çözmek yerine, üreticiye alım garantisi vermek yerine hem kırsal yağma sürdürülüyor hem de ithalat gibi uygulamalar teşvik ediliyor yerel üretim yerine. Bu da bize aslında devletin rolünü zayıfladığı ve artan şekilde şirket kontrolüne giren bir gıda sisteminin toplum için bir tehdit oluşturduğunu gösteriyor.
Gıdada dışa bağımlılık, yerel üretimin zayıfladığı ve çiftçinin, köylünün şirketler karşısında zayıfladığı sürecin içindeyiz aslında uzun süredir. Dışa bağımlılık da bu tarım politikasının bir uzantısı olarak şekilleniyor. Yerel üretimin zayıflaması gıda üretimini azaltan bir etki yaratıyor. Fakat ihtiyacımız sürüyor gıdaya ve bu şekilde bunun bir şekilde karşılanması gerekiyor. Hükümetin tarım politikaları yerel üretimi zayıflatıp dışa bağımlı bir gıda tedarik sistemi yaratıyor. Böyle olunca da ithalatta artış ve hatta teşvik diyebileceğimiz gümrük vergisi indirimleri gibi uygulamalar ortaya çıkıyor. Örneğin ayçiçek yağının ithalatı için 30 Haziran'a kadar gümrük vergisi indirimi yapıldı. Yani geçtiğimiz haftalarda yine Cumhurbaşkanlığı tarafından alınan bir kararla buğday, arpa ve mısır ithalatında gümrük vergisi 31 Aralık'a kadar sıfırlandı. Ve bu karar buğdayın piyasaya sürüldüğü dönemde alınmış bir karardı. Böyle bir zamanda böyle bir karar alınca yerel üretime ve üreticiye olumlu bir etki yaratmıyor bu. Aksine bu türden kararlar gıdayı piyasa manipülasyonuna da açık hale getiriyor ve üreticiyi de güvencesizleştiriyor piyasa karşısında. Üretici önünü göremez hale geliyor, üretimden uzaklaşıyor. Çünkü aslında üretim değil, ithalat teşvik ediliyor. Yerel üretimi arttıracak ve koruyacak düzenlemeler yapılması gerekirken tam tersi yapılıyor. Bunu kime yaradığını düşündüğümüzde ise sadece şirketler ve gıda tekelleri diyebiliyoruz. Yani her ne kadar bu indirimleri gerekçesi olarak enflasyonu düşürme gibi iddialar ortaya atılsa da böyle bir etkisi olduğunu görmüyoruz. Aksine tüketiciye yansımasında stoklama gibi piyasa mantığına dayanan faaliyetlerin önünü açması sebebiyle fiyat artışı, fiyat spekülasyonunu beraberinde getirdiğini görüyoruz. Yani dışa bağımlılık, kamunun piyasa üzerindeki denetleyici etkisinin sıfırlanmasının bir sonucu olarak yerel üretimin değil, ithalatın desteklenmesi biçiminde şekilleniyor. Ve tüketici için fiyat artışı, üretici için de güvencesizlik yaratıyor diyebiliriz. AKP'nin tarım politikası çiftçiliğin neredeyse yok edildiği, gıdanın bütünüyle küresel şirketlerin kontrolüne alındığı bir yere götürüyor ülkeyi aslında. Gıda tedariğinde dışa bağımlılığı artıran, yerel üreticiyi serbest piyasa karşısında savunmasız bırakan bir yere götürüyor. Kamunun piyasa üzerindeki denetleyici etkisinin sıfırlandığı bir yere götürüyor. Bununla birlikte tarım arazilerinin azaldığı, verimli yerel tarımın yerine kimyasal, endüstriyel tarımın aldığı bir yere götürüyor. Sağlıklı gıda için ihtiyacımız olan tarım arazilerimizi kaybettiğimiz bir yere götürüyor. Havamız, suyumuz kirleniyor, ticarileşiyor. Gıda, tarım Üreticilerinin yoksullaştığı ve işçileştiği bir yere götürüyor. Çiftçilerin üretimden kopmasına neden oluyor. Aslında temelde tarımda gittikçe tarımdan uzaklaşan ve hatta kopan bir ülke haline geliyoruz. Tarım arazilerimiz piyasalaştıkça, maden ve enerji yatırımları bunları hedef aldıkça tarımdan daha çok uzaklaşıyoruz. AKP bu noktada özel sektör işleyişini kolaylaştırma ve hızlandırma görevi görüyor. Tüm bunlara halkın yeterli gıdaya erişememesi ve açlığın artması da eklenince hükümetin tarım politikasının yerel tarımı iflasa götürdüğünü söyleyebiliriz genel anlamıyla aslında. Şahitlik ettiğimiz süreç, yani açlık, kıtlık gibi riskleri arttığı ve eşitsizliğin derinleşeceğini gösteriyor. Bu sorunlar bu zamana kadar benimsenen sadakacı bir yaklaşımla çözülemeyecek. Bunlar ancak gıda egemenliği gibi toplumsal ve ekonomik eşitsizliklerin azaltılmasını amaçlayan bir yaklaşımla aşılabilir. O nedenle neoliberal piyasacı, şirketlere dayanan tarım politikası değişmediği sürece gıdaya ilişkin sorunlar da çözülemeyecek. Bu nedenle piyasayı destekleyecek biçimde örgütlenen gıda sisteminin değişmesi gerekiyor. Gıda egemenliği de temelde buna alternatif bir örgütlenme öneriyor. Yerel üretimi güçlendirecek, üreticinin emeğinin karşılığını alabildiği, tüketicinin sürekli zamla boğuşmadığı, şirketlerin ve piyasanın değil halkın kontrolü ve denetiminde bir gıda sistemi öneriyor. Halkın ihtiyaçlarına dayanan, yerel üretimi ve çiftçiyi güçlendiren, sağlıklı ve nitelikli gıda üretimini hedefleyen, eşitlikçi ve adil bir gıda sistemi amaçlıyor gıda egemenliği mücadelesi. Ve bunların bütününe yönelik her türlü mücadeleyi, her türlü çabayı kapsayan bir mücadele perspektifi öneriyor aslında. Yani bu isterseniz bir mahalle çalışması olabilir, isterseniz bir köy kooperatifi olabilir, kentte bir gıda kolektifi olabilir. Bu doğrultuda bir düşünsel bir üretim olabilir, tüketici veya üretici kooperatifleri olabilir, sendikalar olabilir. Türlü araçlarla gıda sisteminin yarattığı sorunları çözmeye yönelik olarak örgütlenen her türlü çabayı gıda egemenliği mücadelesinin bir parçası olarak düşünebiliriz.